Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynayacağım. Şafağın kılıcı Riven kostüme girdim ve karşımda Mordekaiser var. Flash teleport girmiş. Duom Lilia şu anda arkadaşlar. Burayla beraber maç girdik. Mordekaiser'a karşı nasıl Riven oynarsınız? Full öğretici, bol sohbet anlatmaya özen göstereceğim. M M R'ımızı şu şekilde göstereyim. Karşıda Zümrüt bir, Elmas dört, Elmas üç, Elmas dört, Elmas üç şeklinde takım var. Bizim takım full Elmas üç, Elmas dört. Ben şu anda ilk beş maçımı atıyorum. Çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Bu videoya destek için sizden tam bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde maçımıza başlayalım bakalım. Lan şıllık sevici. Ya.
Yes sir. Ne oldu?
<laughs> Kafayı yersin ya. Şu tipe bakar mısınız?
Niye oğlum?
Buğra sırf bende de o girsin diye bilgisayarına falan dizdi, laptop'tan geldi kardeşim benim. Gank atacakmış bana şimdi üç level'da. O yüzden lane'i pek pushlama taraftar değilim aslında ama bakacağız. Belki agresif oynayabilirim. Morde'ye karşı biraz agresif oynamam gerekiyor ilk level'da aslında. Farmları ittirmeden şöyle bir üstüne oynayacağım arkadaşlar. Güzel bir takas. Bir tane daha vurursam benim için aşırı worth. Aynen bu şekilde. Attım Ignite'ı. Hızlı koşacağım. Bir tane daha vuruyorum. Flash'ını aldım. Attım flash'ımı. Tak tak tak. Çok güzel. Bitti oyunu. Flash yok arkadaşlar. E'yi açtık.
Ulan benim clear'ı kanka. Neyse.
<laughs> Ignite attığınız zaman yenilmez tekrardan yenileniyor arkadaşlar. Tam on iki stack yenilmez yaptım. Yenilmez biterken son saniye Ignite attım. Tekrar yenilmez on iki oldu ve full hasarla kestim adamı. Yoksa kesemezdim. Çok ince bir trick yaptık burada. Bence worth olduğunu düşünüyorum. Adam bana YouTuber mıydın sen dedi.
Briar muhtemelen red baş.
Cevap vermiyorum ama egoist de gözükmek istemiyorum şimdi. Cevap verirsem sıkıntı çıkar gibi hissettim. Yani iki öldüğümde aha işte bu YouTuber öldü falan filan. O tribi yaşamak istemiyorum gece gece. Bu arada arkadaşlar haftanın beş günü akşamları saat sekizde Kick'te canlı yayındayım. Hepinizi beklerim. Yoruma linki koydum, sabitledim. Tıklayın gelin. Yayınlar gayet güzel gidiyor. Bence kaçırmayın. Şöyle bir rakip jungle'a baskın deniyorum kanka. Briar'a.
Gelir muhtemelen dört yol sana açacak zaten.
Mavisinde şu anda.
Aynen.
Attım totemi.
O kesersin adamı. Morde daha yürümüyor. Yürümüyor hala.
Duvara attı beni.
Hala yürümüyor.
Çıkıyorum o yüzden. Duvara attığı için.
Vex de gelmiyor.
Vlad bakacak.
Şey de gelmiyor.
Vlad buraya bakacak. Gel bakalım Vlad. Buraya ben biraz karıştırıyorum kanka. Mavisini alamadı.
Tamam tamam.
Sıfırlanmasını bekliyorum. Mavisi sıfırlandı.
Şey Morde Morde oluyor. Morde oluyor. üç ve iki kalacaksınız, haberiniz olsun. Ona göre.
Tamam, alacağız bunu. Hadi. Flash attı. Okey. N T ya. Yapacak bir şey yok. Devam etmeyecektim aslında da keseriz diye düşündüm. Zaman kaybettirdim. Kesemeyebilir maviyi belki. Bilmiyorum. Bakayım bir.
Maviyi kesecek de grablarda şeyde trap'te belki kesemiyor de. Aha flash.
Kesecek kesecek.
Aa, yok ben ona da hiçbir şey yapamam ki. Ama base attırmam herife. Aa ne yapıyor?
İlk eşya kararma alacağım. Sonra yırık gökyüzü alacağım arkadaşlar. Sonra bakıyorum iki A P var karşıda. Hatta üç A P var. LeBlanc falan. Net bu oyun bir Malmortius gitmek zorundayız. Hatta belki Merkür çekip late'de Sterak bile alabilirim yani. Böyle bir şey de yapabiliriz. Baksana LeBlanc da kill almaya başladı. Adamın iki trash player ama support LeBlanc oynuyor. Oh.
Briar'ın flash'ı var mı?
Yok yok.
Yok flash'ı. Gelemiyorum sana. Morde bakabilir.
Tamam. Aa, Morde geldi.
Şimdi koşuyorum sana ama.
Vurdum bunu ama.
Tamam bıraktım seni. Burayı pushluyorum.
Morde geldi mi sana geri? Ona göre bunun şeyine smite atacağım.
Yok daha gelmedi ama yürüyor bana şu an büyük ihtimal. Geldi. Senin canın çok az ha, dikkatli ol.
Evet biliyorum, burada Gromp'una smite atacağım adamın diye düşündüm de. Ananı Flash.
Sana geliyorum. Bir dur be, blok yemeyeyim.
Totem, totem yok orada, neye düşünüp de bastın flash'ı?
Ben burayı proxy'liyorum kardeşim ya. Ya bu adam...
Gromp'unu almış sanırım.
Tamam proxy yapıyorum kanka. Farm kaybetmedim ben.
Almamış hala Gromp. Flash'ı yok. Flash bastı bana. Ya da duvarın üstünden Cube'u da atlamış olabilir direkt.
Biliyorum kardeşim.
Haberin olsun. Flash'ı olabilir hala.
Ölecek.
Öldü.
Aldım aldım.
Güzel, bayağı iyi, bayağı iyi.
Aynen mavisini de aldım. altı olacağım şimdi. Bakayım Morde'ye beş. Bir anda altı olursam arkadaşlar bir kill daha patlar. Erik var mı? Erik yok.
Yok daha dakika altı değil.
Erik dalı gevrektir diyebilir miyiz? altı olacağım arkadaşlar.
Aha L B midde lan.
Biraz baitlersem kesiyorum Morde'yi.
Ha vurdu.
Şöyle bir takas gireyim. altı oldum. Bir tane daha vuruyorum. Skill'lerim dönecek arkadaşlar. Dönmek üzere. Level almasın. Lütfen level almasın. Level almazsan oynar mıyım?
Geleyim mi dive'a?
Gel istiyorsan. Ama altı olacak.
Oğlum atamayız, atamayız, atamayız kanka.
Atamayız. altı altı oldu, altı oldu.
Adam çok fazla.
Olacak. Ben base'liyorum.
Tamam ben Void'lere gireceğim.
<laughs> Brian diyor ki oyun oynayabilir miyim?
Bu arada şey çıktı.
Abık.
Çıktı şeyler.
<laughs> Erik mi?
Yemişler, haberin olsun abi.
Her türlü base'leyeceğim ya. Erkenden bir Hexfinger çekeyim mi Burak? Ne diyorsun şimdi?
Gerek yok ya. Adam bayağı kötü durumda zaten. Baksana çizme gidiyor ilk.
Öyle mi diyorsun? Böyle yapayım hadi. Burak'ı dinleyeceğim şimdi.
De al, alabilirim.
Morde flash var mıydı?
Bana atmadı. Sana attıysa yok. Ama bana atmadı pek.
Attı ultiyi. Bir tane daha vuracağım.
Briar topside olabilir, haberin olsun.
Tamamdır, sıkıntı yok. Bu adamı kestik zaten.
Helal, eline sağlık. Briar topside olabilir. Ha, bu adamlar Drake'te. Topside değil, adamlar Drake alıyor.
Tamam kanka, ben burayı pushluyorum o zaman.
Aldılar bile.
Yani farmımız fena değil şu anda.
Yani kanka Nami adamlar aldıktan sonra zaten niye yürüdün ki oraya?
Kimse bakmıyor bize buraya. O yüzden ben buradan devam ediyorum.
Yani. Ne adamı aldı zaten adam yani Drake'i.
Briar tilt oldu kanka bu arada. Mental yedi yani şu anda. Farkındaysan pası sövüyor.
Adam üç bir kanka.
Hiç sıkıntı değil kanka. Adam triggerlandı. O adamın mental gidecek. Ben var ya ona tek atacağım birazdan. Ya benim bir build'im var. Onu mu yapsam acaba arkadaşlar ya? Kararma yarık gölgesi yapıp bir tane dikkatsiz Hydra, Malmortius Death Dance yapsam var ya müthiş olur. Ya build'in yarısını İngilizce yarısını Türkçe söylemem de ayrı bir ironi gerçekten. Boyun Merkür mü alsam Ionia mı alsam? Ionia alacağım.
Merkür.
Ionia alacağım.
Bence. Lane'i kazandın zaten.
İşte kazandığım için Ionia alayım ki cooldown scale yapayım. Oh arkadaşlar, bu arada yemek yiyenlere afiyet olsun. Çoğu kişi beni gece uyurken ya da yemek yerken izliyormuş.
Abi bir tane de totem atın şurayı da yani.
Bugün ne yiyorsunuz yazın bakalım yorumlara. Bugün menüde ne var? Böyle bir meme yaptık Buğra biz kanalda. Herkes böyle yemekte ne yiyorsa onu yazıyor kanka, spamlıyor. Sence ne yiyorlardır? Bence bugün bir tavuklu pilav vardır menüde diye düşünüyorum.
Olabilir.
Buğra olsa pizza yerdi mesela.
Yok. Pizza yedim maalesef.
Ne yedin sen az önce?
Bulgur pilavı yedim.
Herkes de bir spor yapıyor ha. Apo da spora gitmeye başlamış.
Doğru kanka. Apo git, gitme, gitmesi lazım zaten.
<laughs>
Gelişine kesin. Aa, geç kaldım.
Bu da ultisi yok ha.
Yok da full H P adam, nasıl dive atacağız? Ben bu adamın Blue'suna oturmak istiyorum ama.
Tamam. Zorlasak ben bu adamı dive'lardım ha.
Ah, burada bu adam bu arada. Aa, adam beş level lan.
Kanka o adam geri düştü, sen bakma killine zaten. Onu yemeydim iyiydi ya.
Adam tek attı yalnız bana.
Tek mi attı?
Evet, tek attı herif bana.
Geliyorum sana. Flash'ı var mı onun?
Muhtemelen vardır. Tek yedim ha.
Geliyorum.
Adamın E Q'su
Tam tam keseceğim. Ultisi, flash var mı?
var.
Tamam. Buradan Vex'i oynar mıyım ben?
Oğlum adam beş level.
Lan bilsem ultimi açmazdım. Vlad. Okey. Tapa çıkıyorum ben. Şey söyleyeceğim Buğra. on bire dört kaybediyoruz şu an. dört kill bende var sadece.
Evet.
Gerçek mi bu?
Evet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ilk defa izleyenler varsa hepiniz hoş geldiniz. Takipte kalın, abone olun. Düzenli olarak bu tarz içerikler atmaya devam ediyoruz. Let's go diyelim bakalım. dört kill bizde var. Takım skoru da on bire dört. Buğra sen bota gank atarsan bence oyunu kaybederiz, biliyor musun?
Kanka atmayacağım mı? Tamam, bota gank falan adamlar sıfır iki sıfır dört.
Flame olarak algılama bunu. Bota flame atmıyorum da şöyle bir kural var. Kaybeden lane'e gank atarsan aynen öyle mahvedersin.
Kaybeden lane'e gank atılmaz.
Aha Briar burada. Sıkıştırıyorum.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Grubs alacak. Şey de geldi.
Vex alacağım.
Vex de geldi buraya.
Tamam tamam geliyoruz, geliyoruz. Aşağı doğru kite'layabilir misin? Çok iyi flash.
Ee, kaçmaya çalışıyorum işte. Takımım. Takımım geldi buraya.
Ah, yetişmedi. Bu ne?
Oraya oynar mıyım bilmiyorum.
Bu öldürdü beni. Kötü flash attım bayağı.
Hayır, bana değdi. Çıkarsam C C'den bir oynayacağım da ultimi de açamadım.
Vlad hiçbir şey yapmıyor. Ben de, ben de çok kötü oynadım orayı. Vlad'a da çok laf atmayalım ama.
Peki N T diyelim. Ionia aldık. Şu Mordi'yi bir tur keser miyim acaba?
Baksana adam tek attı kanka bana. Uyuyor adam burada, uyuyor, işe yarar.
Vallahi kestim ben bunu.
Ya adamlar kötü ya. Bak şu Briar'ın mesela niçin botamı var?
Bir plate daha alır mıyım? Alamam. Vex gelmiş. Hoş gelmiş.
Bak ejderha var, sen burada ne arıyorsun?
T P kim attı? Mordi'nin T P'si yok kankam.
Morde mid'e attı. Belki.
Vex'e vur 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 vur. Çok güzel. Bir tane daha. Bir tane daha. Aldım Vex'i. LeBlanc'tayım.
Botta ejder var, top side'da fight oluyor. Oyuna bak.
Bir tık öyle oluyor evet. Tutam. Ah be. Son pikselden tutamadım var ya.
Tam tam problem değil, ejderhayı alırım.
Ejderhayı al bakayım be ejderhayı. Taptan üç yüz elli golda ihtiyacım var benim. Briar onun başından beri konuşuyor. Bir sus la, kimse seninle konuşmuyor. Şu an kendi kendine konuşuyor demiş. Bir sussun artık lütfen. Başım şişti ya oyunun başından beri.
Bir tane bile totem atmadım. Sadece totem temizlemekten on iki görüş skorum var ya.
Müt at kötürüm demiş. Yok bu adam az önce şey diyordu. Yalvarırım beni bırakın falan diyordu. LeBlanc burada. Oo tek yedi. LeBlanc bana oynar mı? Oynamaz.
Oynayabilir. Dikkat et. Öğrenmiş.
otuz saniye kaldı diyor. Nami F F vermeyi düşünüyor herhalde. Hayatta F F vermem bu oyuna.
Evet, gelsin tek.
At ultinin multini varsa.
Nasıl çarpmadı? Nasıl çarpmadı?
Bilmiyorum, bir şeyler yap. Oynayalım burayı.
Flash'im yok.
Bunu alalım.
Yakalayacağım gibi. Yakalayacağım gibi.
Tamam bunu alalım, bunu alalım.
Alalım. C C yedim. Kanka C C yiyorum. Çıkıyorum ben geri. Çok C C yedim, öleceğim.
üç kişi uyuttum, üç kişi uyuttum.
LeBlanc var arkada. Gelemiyorum oraya. Gelemiyorum. LeBlanc var arkamda. Sal beni, sal.
Aa ya yani. Neyse, Rift'i aldım.
Ee, oynamayayım burayı. Hadi lan öl artık bir hayır. Bu ne? Attım flash'ı. Öl artık be kardeşim. Şaka mı bu Briar? Ananın. Ben bir Hexdrinker gideyim. Sonra Profane Hydra alacağım. Vex Riven'ı var ya, muhteşem bozan bir karakter.
altmış saniye ulti. Geliyorum. E'si var mı?
LeBlanc bana oynayacak gibi.
Burayı aldıktan sonra.
Bak LeBlanc'ı yakalarsam çok iyi olur ha. Şurada bir yerde LeBlanc.
Geliyorum tapa.
Yakaladım LeBlanc'ı.
Briar da arkanda.
Oh!
Kaçabiliyor musun?
Kaçmaya çalışıyorum. Deniyorum şu anda. R atabilir bana Briar.
Tamam geliyorum ben de. Bayağı uzağım ama haberin olsun.
LeBlanc'a var ya, tersten vurursam bir anda keserim he.
Bak istiyorsan bence Morde'ye kapanalım.
Görmüyormuş gibi yapsam. Atla bana. Ah! Bir kenti. Kıpır kıpır ha.
Tamam Morde'ye kapanalım. Morde'ye kapanalım. Tapa, top tower'ı alırız hem.
Tamam, Vex'i kestik.
Gel tapa kapanalım.
Ezreal devam et. Devam et Ezreal'a. Briar Reis yok.
Ulti attım, tutacaklar mı? Tuttu mu?
Yok, Briar Reis yok. Ben bir resetleneceğim.
Morde çıktı. Aha Morde burada.
Şimdi arkadaşlar buradan bir Profane mi alsam yoksa sustain yapıp Vahşi Hydra mı alsam onu düşünüyorum ya. Kanka sen gerçek Casping misin yazdı biri bana. Evet brom diyeyim şöyle.
Yalanım.
Atıyorum base'i, ufaktan koşacağım oraya.
Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Ah onu.
Lan! Abi canlara bak.
Güzel, bayağı iyi. Tamam mid biri alalım. Tamam ejderhaya gidelim istiyorsan. Helal.
Kaçtım buradan ben.
Tamam tamam. Mid ikiye vuruyoruz.
Kuleye alacağız biz buradan Vlad'la beraber.
Adam ben uyku atarken ona.
Çok iyi. Biz buradan kuleye aldık kankam, zorluyoruz baya baya.
Tamam tamam biz. Oh tek yedi lan herif.
Tapa çıkmak lazım gibi. Orada direkt level alacağım şimdi.
Ya.
Gidiyorum bir de fight kovalayacağım. Sen de gel. Güven bana kanka, yeterli.
Ya bu ne git.
Geldim geldim geldim. Oynarım ben burayı.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Vallahi standdan çıkamadım. LeBlanc son pikselden attı iyi bana. Yoksa orayı çok güzel oynayacaktım biliyor musun?
Yedim kanka.
Arkadaşlar Merkür al dediğinizi şu an duyar gibiyim ama şunu görüyorsunuz değil mi? Bu altmış beş iken oynayamıyorum ben bunu Riven'ı. seksen beş olması lazım ki skill'ler dönsün. Eksik bile şu anda kullan.
Alabilir miyiz? Ne diyorsun bir kişi?
Gel deneyelim. Deneyelim.
Söyle bana.
Biraz dene baktık indiremiyoruz, bırak.
Aa, duran adama. Bende yakma var ya.
Sal sal, hepsi geliyor, sal.
Bu ne? Kaç tane global ultiniz var kanka? Ya reset verdin Nami. Yani.
Vex'e bakıyorum ben ama.
Ben adamlara verdik baron.
Flashbacks. Helal.
Ah!
Au.
Şu LeBlanc'ın artık beş canla kaçmasına
Camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsinin anasını bacısını.
sinir etti beni çocuk.
Alamaz adam. Lan Lucian ne yapıyorsun? Ah be kardeşim ya, bu adamlar nasıl Diamond'da çıkıyor mesela ya?
Ah be Lucian. Bilmiyorum kanka da çok kötü diamond bunlar. Aa ben Malmortius gittiğim için starak alamıyorum. Geç bile kaldım ölümün dansına var ya. Arkadaşlar maç tam istediğiniz gibi şu anda müthiş bir tryhard video var. O yüzden gerçekten bu videoyu bin beğeni görmek istiyorum. Vex'in arkası mı var bu adam? Niye bu kadar şey? Vallahi arkası varmış.
Alamadı. Bayağı iyi flash da bu adam kaçar gider ya.
P C yiyorum. Çıkamadım. Yok. Ione'yi sattım arkadaşlar.
Abi her yer her yer her yer totem.
Merkür aldım. Kanka sıkıntı rakip bot bak. Ezreal on ikiye üç oynuyor. on iki asisti var. LeBlanc ona iki oynuyor. Briar tırt bence. Şu iki adamı öldürürsek Ezreal LeBlanc okey.
Briar zaten tırt ama adamın itemi var. Şu baksana şuna.
Baron gidiyor.
Oyun gidiyor var, onu boş ver.
<laughs>
üç level diff yemiş adam. Karşı A D carry'den üç level diff. Shutdown'lar da çok yok ki. Geldim bu arada oraya. Bak arkandan Briar geliyor.
Neden C C yiyorum ya?
Oğlum kaç tane ultiniz var kanka, kaç tane? Benim de çok iyi oynadığım böyle değil.
Tüh ya dönemi çok bilmiş gibi sıfıra on üç oynuyorsun be kardeşim. Hani üç tane de asistim var yani. Sanki sıfıra on üç yirmi altı oynuyorsun. Devam et Mordi'ye. Ölümüne devam et bu arada.
Flash attı da şey attım adama.
Tuttum adamı. Ölmezsin değil mi?
Tamam, dilenmeye çalışacağım içeride, dileniyorum.
Dilen. Gelişini öldüreceğim onu.
Bak burada.
Çok iyisin. Sende kalsın da biraz kas.
Onun shutdown'unu aldım pardon ya.
bir sekiz olmuşsun. Kill al.
Yok yok, benim almamam gerekiyordu.
Mid kulesine birazcık vuracağım.
Arkanızdan L B geliyor, bir de Briar ulti attı. İstiyorsanız salın.
Çıkayım C C'den. Oha.
Yürüyorum oraya ama.
Canım kalmadı ki. İki skill yedim, can kalmadı kanka. Bottan speed deneyeceğim. T P geldi ya.
Tamam güzel, ben minyonlara falan E atmaya çalışıyorum. Morde muhtemelen T P'si olan. Hayır, Morde'yi kesersin ya.
Keser beni.
Ha, on altı level olmuş adam.
Canım yok ki.
Burayı da ward açtım ha, yani şey açtım. Lens açtım, yoktu ward.
Alacağım ben burayı. Tamam, Vex gitti.
Tamam güzel. Briar arkanızda.
LeBlanc nerede?
on yedi level adam, kafayı yiyeceğim ya.
LeBlanc'a gideceğim ben bu arada ya. Gel buraya LeBlanc.
Kanka yakalayamazsın onu muhtemelen ya. Briar'a baitliyor bu arada. Haberin olsun. Ezreal'a baitlemiş. Yok ya, yapabilecek bir şey yok.
Ee, safe'leyin kankam. otuz saniyem var ama. Hiç girme bence fight'a falan. Lose almak istiyorlar.
Baksana Lucian'a.
Cidden mi Lucian çok kötü be.
Bak inanılmaz bir kötülük.
Lucian'ın sana sövmesi bir de peki. Yüzsüz gibi.
Yok bitti kanka. Yok. Yani şunu bak, şu bir şey söyleyeceğim.
Yani bir on yedi, dört on beş, bir <laughs> nasıl taşıyayım lan takımı?
Evet.
Kanka bu maç taşınmazdı gerçekten ya.
Briar'ın bütün
N T diyelim, ikinci maça geçeceğiz arkadaşlar. Bakayım kaç K hasar vurmuşuz. Zaten ilk beş maçımı atıyorum bu hesapta. yirmi sekiz K vurmuşum. Rakip Ezreal elli K. LeBlanc kırk dokuz K vurmuş. Arkadaşlar içeceğinizi tazeleyin. İkinci maça geçiyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Bu sefer karşımda bir maçta yüzde yüz win rate, on iki beş K D A'lı Elmas iki bir Quinn var. Kayn var Elmas dört, Elmas iki Naafiri, Elmas üç ve Elmas üç şeklinde bot var. Bizim botta ise Elmas iki, Elmas üç, Elmas üç, Elmas dört. Ben derecesiz gözüküyor. Benim şu an ilk beş maçım Elmas dördüm ben de arkadaşlar. Umarım deminki bota benzemez şu anki bot. <laughs> Deminki bot otuz iki kill vermiş arkadaşlar. Bir de şimdi dondurma alıyorsunuz. otuz iki kill var zaten. Ne lazım? Krema sos lazım değil mi? Ne yapıyor? Buğra on defa ölüyor. O sosu da böyle üstüne koy.
Aynen öyle. Benim on defa ölmem kaybettirdi oyunu.
<laughs> Kill.
Kötü oynadım bayağı da yani kanka beş level'da üç dört bir Briar Eclipse bitirince kanka adam gördüğü yerde tek atıyor bana.
Bu Briar nasıl Eclipse bitirdi? Adamın da jungle'ını da kesmiştik oysa ki ya. Hala unutamıyorum şu an.
Adam bota gitti, bota gitti. Bizim bot lane dedi ki al sana bedava altı yüz gold deyip öldüler.
Birazdan yemek yiyeceğim. Oyunumuz da başladı. Tekrardan buradan yemek yiyenlere afiyet olsun diyorum. Hatta Ward'a benimle gelsene sen. Ward'u attıracağım sana.
Deneyelim mi? Şurayı direkt kafa atabiliriz istiyorsan.
Evet onu diyorum, gel.
Şuradan gidip çıkacağım. Aha geldi.
Yakaladım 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 yakaladım. En kötü flash alacağız. Geçtim önüne.
Aha güzel blok. Bayağı iyi blok, bayağı iyi blok.
Blokluyorum blokluyorum. Bir tane daha vurdum.
Attım. Aha, burada ward'u var adamın.
Ben base'liyorum, tekrar koşuyorum o zaman. Şimdi arkadaşlar Quinn'e karşı oynarken çimene girip çıkmanız lazım sürekli şu şekilde. Ki adam size agroyu almasın. Farm'a vuruyorum, geri çıkıyorum, çimene giriyorum. Bu şekilde oynamam gerekiyor. Biraz açılacağım şurada. Gene çimene girdim. Uzakçı şampiyonlara karşı böyle çalıyı kullanmanız lazım. Yani gir çık gir çık şeklinde yapmanız lazım. En kötü totem kullanacaktır bana karşı. Ya bu dürtecek beni, yapacak bir şey yok burada. Şu farmı alacağım. iki olmak isterdim. Şuradaki farm ölünce iki olacağım da ölmüyor farm. Hadi. Öl, ölme, olmadın mı? X P kaç? doksan dokuzda kaldı. Müthiş. Müthiş. doksan dokuzda kaldı X P.
Tamam güzel ya bot bot. Vallahi güzel güzel.
Hadi farm öl, iki olayım da E açayım. Heh, teşekkür ederim. Şöyle bir şey yaparsak beni tepecek. Tamam. Lane'i pushlayacak. Koridor bana geliyor. Dert değil burada. Quinn zordur arkadaşlar.
Öldü mü adam bot?
Kolay bir karşılaşma değil gerçekten. altıncı seviyeye kadar kesemeyebilirim. altıdan sonra döveriz diye düşünüyorum. En gıcık olay da şu. Her boşlukta size vuracak bu adam. Her boşluğunda. Sen farm'a vuruyorsun, adam sana vuruyor. Bu şekilde. Gank yer miyim acaba? Totem attım buraya bir.
Ya adam top side başlamıştı. Adam botta zaten baksana.
Okey. Görüyor musunuz? Bak her boşluğunda bana vuruyor.
Aa, Kayn'dan level üç. Abi inanılmaz. Kayn çok kötü kanka. Çok kötü, çok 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 çok.
Okey. Güzel farm aldık. Ben burada hızlıca base'liyorum arkadaşlar. Bir uzun kılıç daha alacağım, geleceğim. Direkt çekiç Ione yapacağız. Onu da söyleyeyim size. Oy tam base'imi bozacaktı şerefsiz ya. W'm değmedi. Ya blok yeme. La Riven çık.
Çok yakındı kanka. Top lane'de farm kaçırmadım çok fazla.
Dönsek mi acaba?
yirmiye yirmi şu anda. <laughs> Alttan alttan geldiler buraya.
Ne?
Oo tamam.
Aha be altı olsam bota ne dive atardık ha. Bu arada Kayn topside bir tane. Muhtemelen yani.
Level alacağım, level alacağım, level alacağım, level alacağım. Açtım ultiyi, gel.
Nasıl öldünüz lan botta?
Oo! <laughs> Ben base'liyorum burada.
Flash'ini al. Ee, kanka ha, geldim. Hadi. Ha, kanka geldim tamam. Ne oldu?
<laughs> Burak tilt oldu.
Adamlar gitti.
Şimdi arkadaşlar olay şu. Q'yu atacağız. Q bitti gibi tekrar Q atacağım. Bak Q'yu attım. Q'nun bitmesini bekliyorum. Tekrar Q atıyorum. Bitmesini bekliyorum. Gene Q atıyorum. Bunu Q stack deniyor. Q'yu stackleyip kesmeye çalışacağım.
Aha.
Geliyorum sana doğru. Quinn bana bakıyor.
Ah.
Geldim. Geldim geldim. Kaçmasın. Kaçtı.
Ah kaçtı. Şuna vursana.
Tamam. Tuttum Quinn'i. Biraz Quinn'i zorbalayacağım.
Ha, alırsın.
Tamam, şunu alacağım zaten. Sıkıntı yok.
Tamam. Tamam bayağı iyi oldu bu.
İyi iyi word kanka orası. Sıkıntı yok.
Tamam tamam ejderhayı da aldım. Bir tane alabildim sadece.
Quinn yok. Quinn yok. Önüne geçiyorum sürekli.
Tamam geliyorum ha. Ulan bilseydim W'nun tutacağını bilseydim flash atmazdım.
Çok iyisin de. Flash'a gerek yoktu lan aslında.
Gelişine evet biliyorum W'nun tutacağını bilseydim. Gelişine bir adam bir daha.
Aa word word okey.
Aha burada.
Oynayamam hey. Gelişine falan deme sakın, oynayamam ben Quinn'e, ölürüm. Şu an canım yok. Lane'i pushlayıp atacağım.
Aa, hayır ya ama.
Vallahi arkadaşlar iksiri de sattım. Full hasar oynuyorum şu anda. Şu an Quinn'e sağlam vurabilirim arkadaşlar.
Abi adamın her şeyi duruyor ya. Abi ne kadar kötüsün ya.
Tuttum Quinn'i. Dur sakin ol.
Yok yok çok kötü kanka. Çok kötü adam.
Yok flash'ı, tamam. Bir wave daha alır mıyız buradan acaba? Tamam, atıyorum base'imi. T P attım oraya. Spellleri var mı?
Hmm. Bilmiyorum kanka. Abi yine yok adam. Abi sen ne işe yarıyorsun peki? Hani Roam çarı bir kere bile roam atmamak.
Aldım eşi.
Geri döndü, geri döndü. Geri döndü. Ulti çok kötü.
Bir şey değil mi? Vex gerçekten hiçbir yere gitmedi biliyor musun oyun başından beri?
Kanka adam Nafiri'ye push veriyor, Nafiri'ye. Gelirim topa bunları aldıktan sonra. Sonuncusuna şurada smite atacağım.
Yakalayacağım ben bu adamı.
Yani keserim diyorsan boşuna mı bulamayacağım oraya ama. Ya da dive atalım istiyorsan.
Keserim de yakalayabilirsem artık inşallah. Hadi.
Tamam dive atalım.
Ben biraz tilt oldum arkadaşlar, kusura bakmayın. Vallahi gerildim. Diamond Elo'da işte video çekince ben böyle geriliyorum biraz arkadaşlar.
Geliyorum kanka. Var mı?
Açtım ultiyi, var var. Tut bir kere tutar. Aa. Attım ulti ona. Devam edemiyorum bu arada ona.
Oğlum bir de bende de kalmadı.
Ölürüm çünkü.
Neyse tamam. Ha sen çok kötüsün ama ya.
Quinn yok burada.
Ya da benim ormanımda mı bekliyor?
Base'liyorum, eşyam bitti. İzle botu. Botu izle sadece şimdi. İzliyor musun?
Helal.
Yanlışlıkla W'ye verdim.
Ya. Yok gelme ya, boşu boşuna niye geldin ki?
Gireceğim. Yardımcı ol.
Nereden niçin geldin? Keseceksin mi adamı? Kayn'in flash'ı yok.
Çıkalım ya. Bu adamı kesemeyeceğiz. Lulu.
Ben full clear atıyorum sadece.
Teşekkür ettim.
İnanılmaz ya.
Hep diyorum bak arkadaşlar, şu altmış ya. Dönmüyor skill'ler. Şöyle yapacaksın. yetmişte dönmeye başlayabilir. yetmiş beşten sonra dönüyor skill'ler işte. Yakaladım. Bitkinlik attı. Ultim yok da.
O ona sallıyor, bu buna sallıyor. He.
Herkes birbirine sallıyor bu oyun.
Evet. Kesemem ki ben zaten bundan sonra buraya gelirse. Base atıyorum.
Aldım Queen'i.
Thunderous Kane. Helal.
Eşteyim.
Kaçabiliyor musun? Arkasında Kayn var, gitme. Flash'ı yok, attı. Güzel kestik. Onu da kesiyor oğlum. Teleportundan var.
Yürütmüyor beni. Shutdown da onda kaldı. O yüzden sana level diff atmış bak, görüyor musun?
Evet, shutdown'dan da kaldı.
Vex'te gene shutdown kaldı galiba. Naafiri'ye geldim. Tuttum Naafiri'yi.
Ya Ignite! <laughs> Peki. Evet kanka vuramaz.
F F kolu geldi diyor. Ah oh istemiyorum F F.
İstiyorum ben de ama.
İzleyicilerime sürekli kaybettiğim maçları atıyorum arkadaşlar da görüyorsunuz yani. Çok özür dilerim, kıçımı yırtıyorum artık kazanmak için.
Anki'ye dönüşmüşsün sen de. Ultisi var adam. Sattım seni. W attım adama.
Bir çıkabilir miyim artık?
Bunlar reset alamaz değil mi? Aa, benim Q'ya bak. İmkansız.
Yani kaçmaya çalışıyorum da nereye kadar? Kaçamıyorum ki.
Kanka adamlarda iki tane Cloud Soul var. Şey var. Şey var.
İlla atacağım ya.
Tabii ki de. Tabii ki de tutturamayacaksın.
Ya yürüyemiyorum hala ben.
Aman. Kesemez miyiz bunu Caner?
Hadi hadi.
Abi.
Yok abi, eş gerçekten yürütmüyor, ölmüyor.
Yine yok adam.
Lütfen vurabileyim artık şu eşe.
Umurumda değil. Bak Vex'in adamları kesti sandı.
Hadi öl öl öl. Öl.
Ama Caner onun shutdown'unu al lan. Yok, botta kaldı.
Ya.
Bot Open A I'da kaldı.
Hocam ne maçmış. Ölümün dansı bitti bende.
Ha?
Vex aga A F K duruyor.
Aldı adamlar.
Baksana, park etti karakterini.
Adamlar aldı bak, ne yapacağım? Gidip çalayım mı? Basıyorum ultiyi.
Adam park etti karakterini ya Vex.
Bak.
Geliyorum. Geldim.
Yani ne yapmamı bekliyorsun? Ne yaptın nasıl
Yakalayabilir miyim? Eş R'si yedim. C C, C C, C C, C C öldüm. Yok kanka, bana oyun kazanmak haram. Arkadaşlar winleyemiyorum. Yani bakalım kaç hasar vurmuşuz gene. Arkadaşlar otuz iki k hasar vurmuşuz. Vex de benim kadar hasar vurmuş. İğrenç bir şekilde. Görüyorsunuz yani Elmas Elo gerçekten çok kanser bir böyle bir Elo. Diamond dört sıfır L P'yim şu anda gördüğünüz gibi. Umarım izlerken benim gibi gerilmemişsinizdir. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Yayınlara gelmeyi unutmayın.